Sabah Spor'unda Ümit Aktan'la birlikte gündemi konuşacağız. Günaydın Ümit abi, hoş geldiniz.
Günaydın Ceyda, kolay gelsin, iyi pazarlar.
Çok teşekkür ediyorum. Size de iyi pazarlar. E, gündeme dair şöyle bir haberleri paylaştık. Yoğun bir haftayı geride bıraktık. Yine yoğun bir haftaya giriyoruz, öyle görünüyor.
Evet.
Artık yavaş yavaş takımlar e, transfer gündemine dair, hocalarına dair e, seçimlerini yapmaya başladı. E, Galatasaray'da da e, iki mevcut başkan adayı e, on bir Haziran'da biri Galatasaray'da yeni sezon başkanı seçilecek ve sonrasında biz özellikle futbol takımında e, neler yapılacağına bakacağız ama e, nasıl değerlendiriyorsunuz seçime doğru giderken her iki başkan adayının açıklamaları?
Durumunu. <laughs> Galatasaray'daki belirsizlik devam ediyor. Yani bu belirsizlik kimin başkan olacağı ve ondan sonra gelişecek olan stratejilerle ilgili bir belirsizlik. Yani yeni hoca gelecek mi, kim olacak, Torrent ne olacak, tazminatı ödenecek mi? Ondan sonra işte Arda altyapıya mı gidecek? Transferlerde Marcao on dördü buldu deniyor. Ben olsam biletini de ben alırım. Yani bir an evvel o paranın kulübe girdi olarak gelmesi gerekiyor çünkü. E, Kerem'in durumu meçhul. Birçok soru işareti bekliyor Galatasaray'ı. Adanın durumu, Florya'nın durumu, Riva'nın durumu, Kemerburgaz'ın durumu. Bütün bunların hepsi on bir Haziran'ın akşamında çözüm bekleyen sorular. Galatasaray'daki bu belirsizlik on ikisinden sonra gelecek yönetimin tavrını netleştirip bizim önümüze koymasıyla bizim yorum yapabileceğimiz hale dönecek. Yani o belirsizlik bir kaosa dönüşmek üzere Galatasaray'da. Ama izin verirsen bir şeyi söylemek istiyorum. Tam böyle Avrupa Kupalarında finallerin yaşandığı haftada beni çok etkileyen bir durum var ortada. Yani işte Roma'nın Feyenoord'la, Eintracht Frankfurt'un Rangers'la oynadığı finaller, Liverpool Real Madrid finali e, ve tabii ki en önemlisi Ziraat Türkiye Kupası'nda Kayseri Sivas finali A Spor ekranlarında son derece zarif, kazananın da kaybedenin de birbirine saygı duyduğu bir atmosferde bitti. Bu Türk futbolunun e, çok sıkıntılı bir döneminin sonunda, dünya futbolunun da e, bize e, hala daha umut var ışığını yansıttı. Tabii bugün e, son ayağa yapılacak, lige çıkacak üçüncü takım için e, sondan bir önceki adım atılacak ve bir de tabii A Spor'dan yayınlanacak e, Karacabey Bodrumspor finali var.
Yapacak olan takım tek maçta İzmir'de belli olacak. Bütün bunlar işin heyecanlı tarafı ama tekrar başa dönersek Galatasaray bu heyecandan şu anda uzak, sadece sandığa girecek oyların hesabı yapılıyor. Katılım çok yüksek olmayabilir ama ben e, Adnan Öztürk'ün e, Eşref Hamamcıoğlu'nun yanında yer almasıyla e, Eşref Hamamcıoğlu'nun küçük de olsa bir fark oluşturduğunu, kendi lehine bir avantaja dönüştüğünü görüyorum. Çünkü o spor ticareti konusunda sanıyorum çok önemli gelişmeler yaşanacak. Öbür tarafta da Dursun Özbek, e, Fatih Terim ismini sıcak tutarak, ortada tutarak böyle bir algı da yapıyor olabilir. Yani Fatih Terim'in ismini pazarlamaya çalışıyor olabilir. Bu konuda on birine kadar Fatih Terim'den herhangi bir işaret, herhangi bir belirti gelmezse buna inanmamak lazım. Bu sadece oy devşirmek için yapılan bir hamledir diye düşünüyorum. Ama bir işaret gelirse iş değişir. Ayrıca söyleyeyim, hocayı da özlemişiz. Dün akşamki yorumlarında, sağlıklı yorumlarında bize çok güzel bir gece yaşattılar.
Ve e, tabii Ümit Aktan e, özellikle Galatasaray'da kalacaklar, gidecekler de merak ediliyor. E, bugün yine sayfalarda yerini almış Marcao, Kerem, Nelson, e, bu isimler Galatasaray'da transferinden para kazanılması beklenen isimler. E, bunlarla ilgili yorumunuz ne olur? E, çünkü gittikleri zaman yerinin nasıl dolacağı da e, Galatasaray bir sezonu daha kayıp yaşamak istemeyecektir şüphesiz. Hele hele alt sıralardan üst sıralara ciddi bir şekilde bir yükseliş gerekiyor. E, bununla ilgili yorumunuz ne olur?
Vallahi bence yorum çok ortada. on iki Haziran sabahı yönetim kalktığı zaman eğer varsa onun üzerinde bir rakam söz konusuysa Marcao'yu hemen verir, pazarlayabilecek tek ürün. Ben Nelson'un pazara çıkarılabilecek bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Ee, Kerem aynı şekilde böyle bir ürün. Marcao'yu gönderirsiniz ona diyelim, on dört lafı var. on diyelim, en azını düşünelim. Hemen verirsiniz beş veya altı sol ayaklı bir Türk stoper Abdülkerim'i alırsınız, Bardakçı'yı getirir takıma koyarsınız. Buyurun size çözüm. Hem daha genç, hem sol ayaklı, hem Türk. Dolayısıyla e, çok yerinde bir hamle olur. Nelson, Nelson bulunur. Nelson çok. Nelson biraz daha aktifi Alparslan'ın. Bir Nelson bulmak kolay. E, Galatasaray'ın iki kanat savunmasını hücum bekine dönüştürebilecek aktif e, oyuncular üretmesi, bulması lazım. Bunlara da çok masraf yapmadan alttan da gelecek olay oyuncuları kaynaştırması lazım ve tabii ki artık Böyle Babel, Feghouli, Gomis gibi toplam yaşı yüz yedi olan oyuncu hücumculardan kurtulması lazım ki bunlardan da yavaş yavaş kendi doğal nedenlerle, yani sözleşmeleri bittiği için gitmeleri nedeniyle kurtuluyor. Ama ben hala Gomis'in Galatasaray'ın sırtında bir kambur olarak kalacağını düşünüyorum. Çözülmesi gereken bir sorun bekliyor yeni yönetimi. Satılacak e, piyasası varsa, isteyen varsa herkesi alabilir Galatasaray'dan. Galatasaray'da herkesi verebilmeli şu anda. Çünkü Kerem'i satan şampiyonluğu satar değil. Kerem'le on üçüncüsünüz. Yani e, ortadaki matematik belli. Dolayısıyla her ürün satılabilir, yerine yenisi konabilir. Hatta hatta alttan öyle isimler var ki bunlar oynatılabilir. Dün akşam oynayan Vinicius yirmi iki yaşında. Biz yirmi iki yaşında oyuncuyu kiralıyoruz ki pişsin diye. Ya piştiği yer burası, burada pişecek. Burada oynayacak. Hata da yapacak ve oynayacak. E, bu mantaliteye dönmesi lazım Galatasaray'ın.
Peki e, Ümit Aktan hemen şunu da sormak istiyorum. Tabii sözleşmesi biten Galatasaray'da futbolcular var. Siz de değindiniz. E, biz de ekrana getirelim. Galatasaray'da yolların ayrıldığı futbolcuları, sözleşmesi sona eren Erick Pulgar kiralıktı, sezonu tamamladı Galatasaray'da. Iñaki Peña yine kiralıktı. Halil Dervişoğlu kiralık futbolcuydu. Bu üç isimle e, şu an için yollar ayrıldı. Sofyan Feghouli, Semih Kaya, Ryan Babel, Arda Turan, Fatih Öztürk, Bartu Elmas yine Galatasaray'da sözleşmesi sona eren isimler. E, burada tabii Sofyan Feghouli ve Babel'le bir ciddi bütçe açılmış olacak ama bunun dışında yine sözleşmesi yük olabilecek futbolcular var. Gomis ve Diagne bunlardan ikisi diye düşünüyorum. Nasıl değerlendirirsiniz?
Gomis ve Diagne konusunda sana katılıyorum. Hemen Galatasaray'ın kurtulması gereken isimler onlar. Bir an evvel e, oradan düze çıkması lazım Galatasaray'ın. Gidecekler, bir ferahlık yapacak ama benim futbol anlayışıma göre tamamen kişisel bir değerlendirme bu. Ben Halil'den vazgeçmem, Barış'tan da vazgeçmem. İki tane genç, Türk, hareketli, farklı bir santrfor tipi, bir kanat oyuncusu daha, hele Kerem giderse Barış'ın ayağına bakma durumunda kalacaksınız. Bu isimlerden vazgeçmem. Yeni gelecek olan teknik adamın bu yapılanmada bu isimlere e, nasıl yaklaşacağı önemli veya yönetimin acaba e, teknik adamın transfer politikasına mı uyum sağlayacak yoksa teknik adamın bütçeye sağladığı uyumla mı transferler yapılacak? Dolayısıyla bu bir ikilem. Bu da on iki Haziran'da belli olacak bir hamle ama tekrar söylüyorum, bu isimlerden e, Halil ve Barış'ı ben kadroda tutarım. Bir Halil daha, bir Barış daha o fiyatlarla bulmak mümkün değil. Çok yüksek maliyetleri yok. Yüksek maliyet varsa dediğiniz maliyet Feghouli'nin yarısı. Hiç oynamayan Feghouli'nin yarısından az.
Yani bu yüksek maliyet sayılmaz. Üstelik bu çocuklar yirmi iki yirmi üç yaşında.
Ee, Ümit Aktan, bugün Galatasaray'daki seçim öncesi Beşiktaş'ta da bir seçim süreci var. Ahmet Nur Çebi iki adaylı bir seçim bizi bekliyor Beşiktaş'ta siyah beyazlılarca. Ee, Ahmet Nur Çebi dünkü açıklamalarında Valerien, biraz teknik adamlara girelim. Valerien İsmail'den çok memnun olduklarını ve önümüzdeki sezon hocanın neler yapabileceğini göreceğimizi de söyledi. Ee, bununla ilgili yorum da rica edeyim sizden.
Yani e, Valerien Ismael e, Beşiktaş'ın aradığı hoca profiline çok uyuyor. Hem gençlere önem vermesi nedeniyle hem de e, bütçeyi daha kontrol edilebilir bir bütçe olarak kullanması nedeniyle uçmuyor, e, zıplamıyor, e, kıvırmıyor. Çok net bir şekilde alttan gelecek genç oyuncularla çalışabileceğini söylüyor ve bu takımın tabii ki Wellington, Montero ve Vida'dan artık eskimiş yüzlerden kurtulup e, oraya daha farklı belki e, yani Serdar'la veya e, alttan gelecek bir başka isimle ve transfer edilecek tecrübeli bir isimle oynaması lazım. Çünkü Galatasaray Beşiktaş'tan söz ederken şunu unutmayalım. Bu takımlar sezonu geç açacaklar, en rahat açacaklar ve Avrupaları yok. Dolayısıyla yarışa çok daha farklı bir e, performans sunarak girecekler. Oysa Trabzonspor erken açacak olan bir Fenerbahçe'nin ön elemeleri, geçen sene yarışı bayağı zorlayan Konyaspor'un Avrupa macerası biraz meydanı e, Beşiktaş ve Galatasaray'a açacak. Bunları doğru değerlendirirlerse bu sene yarışta ben o kadar geride kalacaklarını düşünmüyorum. E, çünkü rahat tek kulvarda yürümek gibi bir avantajları var ve üstelik de iyi bir tatilden sonra transferi doğru planlayarak yapılabilecek bir sezon açılışı, dört altı hafta arasındaki hazırlık kampını daha doğru yapma ihtimalleri var. Ahmet Nur Çebi'nin dünkü açıklamalarını, toplantısını dikkatle izledim. Ee, yani başkan biraz üzüyorlar başkanı gibime geliyor ama e, yani iki konuda da ibra edildi. Herhangi bir sorun yok. Galatasaray gibi Beşiktaş'ta yeni sezona dimdik bir şekilde giriyor. Bir de bir avantajı var. Beşiktaş'ın hocası belli. Dolayısıyla e, kafası biraz daha rahat diye düşünüyorum.
Ve tabii e, Fenerbahçe'de yaşanan o sıcak gelişmeyi de sormak istiyorum. Sarı lacivertli taraftarın e, uzun zamandır yolunu gözlediği Jesus'un yarın İstanbul'da olmasını bekliyoruz. E, çok kariyeri e, sap noktasına kadar erişmiş, çok e, doğru bir isim gibi görünüyor ve algılanıyor Fenerbahçe taraftarı için açısından. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi e, yani Jorge Jesus farklı bir teknik adam. Fenerbahçe'yi e, hedeflediği, hayal ettiği hedefe yürümesine neden olabilecek bir teknik adam.
Çok büyük bir bütçeyle, kalabalık bir kadroyla birlikte geliyor. Hayırlı olsun dememiz lazım. Beklentimiz Türk futboluna, Fenerbahçe'ye ve Türk futboluna farklı ne kazandırabileceği düşüncesi. Çünkü e, Portekiz dışında bir tek Arap Yarımadası'na gitmiş bir süre, kısa bir süre gitmişliği var. Onun dışında Avrupa'da bir macerası yok. Avrupa'da bir macera yaşamayı hedefliyorsa Fenerbahçe'de onun için doğru adres. Üstelik de Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynayacak bu takımı doğru kurgulayıp özellikle e, Portekizce konuşan e, Güney Amerika ve Portekiz'den getireceği iki üç dinamik sert oyuncuyla, yani Gustavo'yla falan değil artık, Tisserand'la değil ama kemik gibi oyuncularla Fenerbahçe'nin çehresini biraz daha değiştirecektir. Savunmanın ortasına ve hücumun en ucuna e, iki oyuncu takviyesi bile Fenerbahçe'yi çok ileriye götürmeye yeter. Sadece oyun anlayışı olarak e, Jorge Jesus bize acaba farklı ne sunacak? Onu bekleyeceğiz. Öyle üç dört üç inadı olan, takıntıları olan bir teknik adam değil ama e, kaytaranı, oyunda mücadelesi eksik olanı, hatta idmanda bile mücadelesi yeterli olmayanın sırtını dönen bir teknik adam. Dolayısıyla herkes için artık forma aslanın midesinde ve ben sanmıyorum ki Jorge Jesus'un Mesut Özil gibi artist oyunculara, e, solo meraklısı oyunculara çok fazla itibar edeceğini, takım olarak on bir kişinin birden tekmeye kafa sokacağı bir takım haline dönüştürmesini bekliyorum. Bu da e, sezon başladı, başlamadan önce hazırlık kampı sırasında e, herhalde bize bu ışıkları yakacak. Doğru bir hamledir. Avrupa'ya adım atmak, kendini duyurmak için de doğru bir takımdır, doğru adrestir.